İlk koyuyorsunuz, kaseyi mi? Kaşığı. Some gay shit man. Masayı, musluğu. İyi bir şey soruyoruz. Türk İş TR. Aynen öyle. Aynen öyle. Niye Türkçe değil peki oyun şu an? Dalga mı geçiyorsun sen biz? Ha işte hadi bakalım. Kayıt aralığı. 10 minute ne abi? 10 minute nasıl Türkçe? YouTube tayfa hoş geldiniz, merhabalar. Pompalamaya hazırsanız. Şimdi bu şaka da harbi şaka yani. The şaka. Buraları da yapay zeka ile yapmışlar bu şeyi. Bu oyunun 15 dolara hak ettiğini buradan anlayabiliyoruz. Bakalım. Renk körlüğü. Of. Of. Twitch. Bu ne? Siktir lan. Yeni oyun. Save. Benim zaten benzinliğim hazır ama oyun göstermeme izin vermiyor kendilerine. Nasıl göstereceğim abi? Desktop'a inemiyorum ben. Abi CarX Drift oynamayacağım ya. Ben niye desktop'a inemiyorum bu arada? Beni bir desktop'a yollar mısın? Bir tane şaka yapacağız. Ha? Oh be. Devam. Bakalım Pompacı Simulator 2. Ben biri oynamadım. Enjoy eğitimi tamamlanılsın. Aman koyayım, asker eğitimi. Evet. Bakalım eğitimi. Hay bakalım. Kapıyı mı açamıyorum? Babanın arabasını sat ve iş yap.
Bak kalkasa BMW'yi ben satışa koymam. Bu kim? Anne bir siktir git. Mail atmışsın amına koyayım. Yan odadayım zaten. Siktirtme belanı. Sik amına koyayım. Satmayacağım bu kasa. Koymayacağım ya. Kullan. Sattım. Eğitimi tamamladım. Alıcıyı bekle. Bekleyeyim tamam. Gene bulgur pilavı yapmış. Lan piç. Satılık değil demedim mi ben sana araba? Yavşak. Yavşak seni. Demedim ben. Godoş. Satılık değil demedim ben sana. Puşt. Ver 4000 dolar tamam. Bir git amına koyarım seni. Ne bu? Oğlum. Bunu kabul eden benim teklifim. Oğlum adama aynı teklifi verdim ben. Bunu kabul eden benim teklifim 3813 diyor. Adam zaten 3813 verdi. Tamam al amına koyayım ya, al ya. İstasyona ulaş. Bu mu istasyon? Bu araba dealer. Bu kafe. Night club. Biz at mıyız amına koyayım? <laughs> Biz dört nala. Tık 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 tık. Satın alımı çitlerle etkileşime geçerek tamamla. <laughs> Amına koyayım ben çitten nasıl alıyorum ya? Çit Bey merhabalar. Çok ufak bir çakmak gazı. Biraz da derbi çektim buraya gelmeden önce. Buradaki en yetkili insan siz gibi duruyorsunuz. Bana bu benzinliği satar mısınız?
Ortağınız da yanınızda belli ki. Tamam. Olmaz. 1185. Teşekkür ederim Çit Bey. Çöpleri topla. Yedim boruları. Ay sikiyim. Satmak için çekici ihtiyacım var. Benzinlik aldım babamın arabasını satıp, inanılmaz. Yürüyen teşekkür ederim. Her an serumcular gelebilir bu arada chat. O yüzden bu benzinliği hemen kurmamız lazım. Bir anda yayını kapat. Lan it! Ne yapıyorsun it? Ne yapıyorsun lan? Ulan yavruş be. Çöpe atmadık diye hepsini çöpe attıracaktın bize.
Merhabalar.
Tabii Hamsi diyor ki babamın benzin istasyonu var.
525 gün 2 saattir banlıyım. Bu süre içinde liseden mezun oldum. Olgunlaştığımı düşünüyorum. Banımı kaldırabilir misiniz? Çok acı çekiyorum lütfen.
Kuş alt lira alt lira alt lira. Moderatörlere yaz. 525 gün. Anama sövmediğin sürece açsınlar. Çöp kamyonunun gelmesini bekleyin ve çöp kutusunu temizlemek için onunla etkileşime geçin. Amına koyayım, bunu unuttun. Bunu unuttun. Amını siktim. Kaç para verdik sana? Çekici eline al. Çekici kullanarak market tamir et.
Lan. Dogebao hoş geldin. Kaç olmuş kaç? Abi 15 saniyeden sonrasını açar mısın? Şu an zor. Spotify diğer bilgisayarda çünkü. Bir dur oğlum, bir benzinlik yapıyoruz ya. Bu ne amına koyayım? Bu ne oğlum? Abi oyun güzelse ben de indireyim. Oyun bok gibi. Zonama. Yazar kasa. Çekiç nereye gitti? Teslimat görevlisinin sipariş teslim etmesini bekleyin. Pumping Simulator güzeldi. Bu kötü. O oyunda bu oyunun çakması.
Really?
Geri zekalı ya. Bu ne oğlum? Benzin sipariş et. Zam gelir sonra. Şimdi ben sipariş edelim. Abi eğitimi sikeceğim ha. Eğitimi geç yok mu ya? Abi Coco Pops'un içine ceviz at, mükemmel oluyor bu arada. Ben sevmiyorum ya. Kaptan buraya. Oğlum otobanın 55. kilometresinde kalıp buraya yürüye yürüye gelip benzini doldurmak için gelmeyen başka biri niye buradan benzin alır ki? Benim şeyim çekicim. Ha. Önce eğitimi tamamlamalısın. Bu adamın niye ucuza benzin sattığı belli oldu. Müşteri bekle. Çok önemli. Kaçak.
Hı hı. Hı hı. Kaç liralık? Hemen hallediyorum, bir saniye. Oo. Fulle fulle itele. Sarı site. Nerraris araba alabiliyorsun. Oha. Onama. Araba şarjı. Elektrikli araba şarjı.
Abi selam. 2 yıl önce bir videoda gurbetçi düzenimiz var diyordu, ona sövmüştüm sanırım, ondan ban yemiştim. Acaba banımı açabilir misiniz?
Anlamadım vallahi ne olduğunu. Baksın moderatörler. V4 Looking. Çok iyi bir alışveriş yaptım. Bana güvenin. Çok önemli. V W W4 L H N D. Para ver. Parayı ver ayı. Öyle bedavaya benzin yok. Ayı.
Okay.
Okey tabii. Benzin pompası sipariş et. Ananı sikeyim, para bitti. Asla geçemeyeceğiz. Durun!
Really, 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 really.
Getirme! Getirme amına koyayım, getirme. Dur getirme. Ananı avradını getirme. Ay sikeyim. Ne? Tuvalet kağıdı rulosu. Ne bu burada?
Kadın simgesi. Bu benzinlikte sadece böyle. Alınacak bir şeyimiz yok abi. Niye CCTV aldık? Ben anlamadım bu nasıl tuvalet. V4L KND. King gibi. Walking yani, anladın mı? Walking. Ama A yerine 4 Walking. Anladın mı? Walking. Bu ne abi? Kağıt havlu makinesi falan var. E biz sıçtık şu an. Kağıt havlu bu da. Ne bu? Ne yapayım kağıt havluyu? Kağıt havlu! Ne yapacağım ben bunu? Satıyorum. Müşteri gelmesi lazım abi. 500 dolar lazım. Pompa alamayacağız yoksa chat. 5 tane sabun. Onu da satıyorum. Eğitimi tamamlamam için pompa almam lazım. Pompayı almak için 550 lazım. Bir şeyleri nasıl satacağım? Makinaları dolduracağım onlarla. Gene bir oyunda bug bulduk amına koyayım. Doldurduk. Ben böyle oyunu sikeyim. Müşteri gelmiyor abi. 500 dolar nasıl yapacağız? Satamıyorsun. Baştan başlaman lazım oyuna. Acil durum. Pozisyonu sıfırla. Bura nere amına koyayım ya. Oğlum böyle acil durum mu olur ya? Beni acil durumun içine attı bu ya. Başka bir acil durum. Araçlarımı sıfırla. Uzak dur. Tamir sıfırla. Müşteri sıfır. Trafik sıfır. Çalışan sıfır. Alet sıfır. Pozisyonu sıfırla. Mini oyunlar. Case trap. Oo süper. Ben nasıl parayı katlayacağımızı buldum kardeşlerim benim.
Teşekkürler, yollayın, sağ olun. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde gidiyorum ben. Serumcular geldi. Gitmeden önce size şöyle bir son bir 150'lik. Hadi bakalım.
Güzel gözlüm seni bana çok gördüler.
Yarın devam ederiz. Geçmiş.